Onu da döküyormuş.
Tam onların hacı boyası da.
Şimdi arkadaşlar fıstık yolmanın küçücük bir püf noktası olarak size gösterelim. Fıstık nasıl yolunur? Ee, bazı arkadaşlar e, hani fıstığın yer altında olduğunu bile bilmiyormuş yani. Şöyle tripodumu biraz düzelteyim. Oldu mu? Evet. Ee, şimdi arkadaşlar fıstığı yolarken şu şekilde etrafındaki şu e, pança atmış kanatları var. O kanatları şöyle hepsini bir tutuyorum elime. Ne kadar toprağın altında hani ağacıyla beraber şöyle dalıyla beraber çıkarsa o kadar e, kar yani. Çünkü daha sonra arkada kalanını çapayla beraber çıkaracağız. Şimdi şöyle dallarını tuttuktan sonra şöyle yavaş yavaş bakın. Yavaş yavaş asıl asıla. Direkt asılmıyorum. Şöyle yavaş yavaş asılıyorum. Hani direkt asılırsanız fıstığın birçok kısmı e, altında kalıyor. Şöyle yavaş yavaş asıldım. Bu şekilde fıstığıyla beraber bakın. Ve bakın şöyle dökülen fıstıklar da var gördüğünüz gibi. Bu arkasından tekrar burayı çapayla beraber altına bakacağız. Bakın. Bakın bazı dallardan hala çıkıyor fıstık. Bu şekilde. Şöyle bakar mısınız? Pek de güzel. Şimdi bunu şöyle yan tarafa atıyorum. Birazcık toprağından arınsın. Ondan sonra şöyle bir tane daha göstereceğim size. Şöyle bakın. Şimdi şu, şu fıstık çok yaşa, iyi yaşa baba. Sağlıklı yaşa. Şimdi şöyle dediğim gibi kanatlarını alıyorum fıstığın. Şöyle yavaş yavaş asılıyorum. Bakın. Yavaş yavaş. Şöyle patır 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 köklemiyorum. Patır patır çöker, sökerseniz fıstıklar hep aşağıda kalır. Şöyle göstereyim fıstıklarını. Bakın şunlar falan budakları, dalları hala yayılıyor ve oralardan pança atıyor. Bakın şu her şu pançalardan fıstık dökülüyor bu şekilde. Fıstık tutuyor. Bazıları mesela küçük kalmış. Bakın fıstıklarımızı bu şekilde yoluyoruz.
Tam onların hacı boyası da.
Aslında bu öyle dalınla iki üç gün dursa güzel olur anam.
Hı.
Evvel dalınla hemen ayıklamazdık. Ama şimdi nereye, eski zaman yok işte.
Ee, şimdi domuzlardan nasıl kurtarırız onu düşünüyorum.
He, domuzlar parçaladık deyince erken ayıklıyoruz bunu. İki üç gün dursa serteliyor bu ağacında. Ama durmaz ki. Bizim Yunus'un şeyi Afiye'nin baksa.
Baksana. Öyle şu kenardakiler pek güzel.
Ha bak işte en değil olacak. Kıyıdanlar böyle bak işte.
Kenardakiler havasını alan.
Hmm, ille sıklıktan oluyormuş hanım.
Hı.
Şey azmış.
Bazı olmayan yerler onlar.
Ha bak kenarlar koca koca hem çok.
Bak ağacı bile küçücük halbuki.
Hmm, ağaçları küçük olacak. Kendine göre bak. Neyse gari bir daha ya, ya gübre yaz veririz. <laughs> Allah nasip eder sana. Ömrümüz olursa.
Hı.
Çok edeceğim şimdi ha iki arık üç arık diksek. Hem.
Evet.
Çok
Seneye Allah kerimde.
Allah kerim anam. O zaman Allah ne gösterecek bakalım zamanı. İnşallah.
Pazar pazarında, salı pazarında bir garipli bir adam vardı. Bir gün pişirmiş gelmiş.
Hı.
Bir o aşçı karıyla o Ayşe'yle gel oraya bir yapaz alıp gidiyor oraya gel. Bana diyor sen de al diyor adam. Ben zaten herkesin şeyini alıp yemem ki.
Hı.
İlla al diyor adam tadına bak. Son başı iki tane mi aldım bir tane tadına bakayım diye.
Evet.
Dur baktıydım güzel bildi.
Güzel bir şey dedi fıstık haşlaması.
Ha, gel öğren al oraya gel, paylaşıyorlar orada olanlar gar biliyor çoğu ya.
Hı. Hı.
Adam da bir sürü pişirmiş. Telkiyle koydum ocağa diye buraya geleceğim de aldım geldim diyor. Karözlü.
Hı.
Oysam güzel olacakmış. Bana diyorlar benim kıyımda zaten pazarcı.
Hı.
Allah Allah dedim. Oysam iyi olacakmış. Ta oradan geliyor Ayşe yemek çıkar lan ötürdüm.
Hı.
Hemen yiyor bir yapaz elini al ne gidiyor. Vallahi niye ki diyeyim ben. Ta oradan yenir mi diyen karı yani.
Hı.
Ben yemem öyle olur olmazın şeyini zaten yemem. Tadına bakayım. Oysam güzel.
Yol tadına bak diyelim, güzel bir şeymiş işte.
Güzel olacakmış oysam. Ha, güzel olacakmış ama. Sonra onu
<laughs> Şimdi Şimdi arkadaşlar biz şöyle fıstıklarımızı yıkayacağız. Annem el arabasının içini yıkamış, onun içine döküvermiş, ona da dökülüyor diye. <laughs>
ha, gevşek dedim ne olur dedim.
Şöyle göstereyim.
Dökülüyor yemek.
Şöyle katmış içine.
Ha, baksana.
<laughs> Şimdi bu şekilde yıkayacağız. Ondan sonra evin başına dökeceğiz.
Çok bana
Şöyle.
Onlar da tadı soğan. Bırak.
Şöyle bir güzel yıkayalım. Topraklarını.
Ne
Durma diye.
Durmazlar mı?
Ayrı. Yok ya kullanıyorum. Kullanmıyor ya.
E, döktüm de de düzeldim ben, ben onu. Eskiden attım.
Zaten şimdi kullandığım var ya, anlıyorum. Aynen servis özel arabamı kullanıyorum. Ticari ise araba taksi olsa yine olur.
Tek sandıktan da mı döküldü?
Suyunu dökelim mi?
Taşın üstüne. E, üstüne dökün da gene o da tutuyor diye.
Hop kaçıyorlar anne.
Oradan kaçıyor diyor.
Bu iyi galiba. Baksana. Hı.
Şimdi bayağı temizledim.
Hı.
Şöyle küçük şunlar var. Onları da dökerken toplu
Yok yok.
Sandıkta o sandığı döksün.
temizleriz.
Şeyse.
Neyse şunu da kaldıralım arada. Öndekini dolduralım.
Ben, ben o zaman o mıkıra dökeceğiz diyor.
Öndekinin üstüne almaz mı?
Olur mu ki?
Ya bu yarım da herhalde zaten.
Heptir onu.
Ağacın dibine dökelim de.
E gayrı ağaçlar şey oldu. Allah suladı galiba ya ne?
Bayağı yağmur da sulandı gerçekten.
Hı. Şuna sandığa döküyor.
Tünenin içine girdiğim gibi ararım ondan ona ayarlamıyorum. Yok,
Gel sandıktan dökelim.
Biraz ışıklar kuvvetli.
Sandık döküyor mu?
Bunu bir dökelim önce o zaman.
Suyu.
Şimdi sandığı dökme dışına taşır.
Bak bacağım yukarı doğru.
<laughs> Şunu da dökelim.
O kadar olacak.
Kasabanın yolunu verirsen
Kemirelim şimdi.
Hoppa.
kazaya meydan verir.
Olmasın mı?
Göbeğin
Öyle oldu ya, o kadar olur mu bu?
Ha? Olsun artık.
Olsun bir şey olmaz ama herkes götürmüyor görmemişler.
He.
Yapacak yok. Bak şimdi. Şunun içine bir yıkayalım. Çalışıyoruz burada, emek veriyoruz de. Herkes görmek istediği gibi görür. İyi bakan iyi görür. Kötü bakan kötü görür.
Dur bakalım.
Şunu azıcık yanaştıralım. Heh. Heh, şimdi dolsun şöyle. Heh, dolsun bir güzel.
Bir tane daha da sürü gel annem. O sandıkta da var ya değil
Şöyle göstereyim. Veya bir iki sandığa yakın falan oldu herhalde. Daha neredeyse bir sandık falan çıkar mı anne şeyden?
Çıkar orada da var. Daha burada onu da al gel. Sandıkta.
He, ha, orada da varmış. Annemin daha önce topladığı da varmış. Biraz da daha toprakta da kazılacak var.
Olmuş hepsi.
Şimdilik bunları e, yıkayalım.
Evin üstüne dökelim.
Evin başına serelim. Nasıl seriyoruz hem size bir gösterelim. E, kuruduğu halini ileriki videolarımda belki paylaşırım sizinle.
Değil.
Nasıl e, serildiğini, nasıl yıkandığını, nasıl tarladan toplandığını bugünkü videomda böyle göstereyim sizlere.
Kesinlikle Tünelin içine giriyor mesela. Ayarlamıyor çünkü. Ama sonra
Heh.
he,
Hangini getireceğim dedin anne?
Sandık da var orada da.
Kasada mı var? Ha, şunu.
ama o geçmiyor.
Hoppa.
Ne oldu? Niye gülüp duruyorsun?
Araba konuşuyor bu adam.
Kendini övüyor de. Arabayı iyi kullanıyorum, böyle kullanıyorum.
on sekiz yaşında delikanlı gibi kullanıyordu.
Öyle mi? Muhakkak bunlar.
Evet.
<laughs> Bu bacanaklar muhakkak övünürler canım.
Birbirlerini övürler.
<laughs>
Oğlum.
Kendi de bitirmiş.
Evet.
Bunlar çocukluk arkadaşı, kanki bunlar.
Öyle. Oldu mu bitti?
He.
E evde mi olacak?
Şey şunda var oğlum.
Şaka gerçek.
Ya gençler tabii hep daha hissediyorlar. Biz mesela bizi getirdi böyle hemen ama şimdi korkuyoruz yani.
Azıcık daha yanaştıralım.
Ha?
Hoppa. Şöyle.
Onu da döküyormuş.
Yaptım Hakan. Hakan büyük de sobalar. Hakan binaya geçmez mi?
Ben de yıkıyorum ama biraz da nasıl yıkamış. Sobaları götürün gayrı oraya yıkıyor. Allah'ın şeyine bakacağım.
Niye akşam sermeyecek misin?
Bakalım hava gece şey olur diyor.
E ben arkadaşlara göstereceğim ya sereceğim.
Öyle mi?
He.
Tamam. O zaman akşamdan dökerim, hava olur.
O zaman birini dökeriz.
Olur.
O zaman diğerlerini de yarın dökersin.
Hı, olur diyorsun. Yarın. Biz oraya üstüne.
Ben başını çektim. Şimdi sonu da göstereyim. Sonra arkadaşlar da diyorlar.
Hı.
Sonu da gösterseydin e, falan diyorlar. Doğru bakıyorum, bazılarının <laughs> yarısını gösteriyorum, yarısını göstermiyorum. Onlar da haklı.
Öyle. Hı. Herhalde olur. O sandığa katarım.
Şu sandığı yanaştıralım. Alın.
Bir de sen yaptın mı? Araba
Değil mi?
Yani ha, öyle.
Evet, tamam.
Panel var.
Hadi bu Sobayı katar mısın?
Pazara gireyim mi? Ha, yok yok.
Durun.
Var ya, kadar var. Bir arkadaş vallahi gereken
Hoppa, bitti.
Ha, kakırdağını dökene oraya, onun üstüne çıkıyor.
ben de al yirmi lira. on beş bin
Heh, bolca nar da sulandı. Fıstık bahanesiyle de.
Evet. Evet, lan öyle mi? Madem o suyunu sarkanı götür. Demin sarkabı getirmiyor, sarkabı üstüne dök.
Kendini getirmem lazım.
Tamam.
Kendi korkuyor.
Al suyunu sarkıyor.
Şöyle şunlar falan dökülürken ayıklanacak.
Bekler güzel sonra.
Dağda araba
Şimdi bunları götürelim evin başına. Şöyle fıstıklarımızı taşıdık. Şimdi fıstıklarımızın, yoruldum da. Annem <laughs> hala aşağıda ayaklarını yıkıyor. Batırdık her yeri. Üstümüz başımız da battı. Şöyle şimdi altına çuval yazacağız. Annem şunu verdi. Onun bir tanesini dökelim. Şöyle kameramı ayarlayayım. Yazın burada oturuyorduk. Annem gibi yatakları falan kalkmış artık. Buraya serelim. Hoppa.
Şimdi bu şekilde bir kasasını döktüm arkadaşlar. Diğer iki kasayı da e, annem sonra ben dökerim kızım, iyice suyu süzülsün dedi. Sandıkta dedi. Bugün akşam üzere oldu. Yarın dedi ben e, sererim onu dedi. Şimdi bu şekilde fıstığımızı yıkadık, serdik. Artık kaç gün gurur yaklaşık hani bilirsiniz zaten, hani içi sertleştiği zaman. Şimdi o çiğlikten çıktığı zaman fıstığınız olmuş sayılır. Ondan sonra bir güzel kaldırıp kışın da afiyetle yersiniz inşallah. Hep beraber yeriz tabii. Tabii sizler de yaparsanız bu şekilde. Baştan sona şöyle bir fıstıkla alakalı bir video çekeyim istedim. İçleri de dolu dolu. Şöyle bir güzel yayayım. Kasayı da ucuna koyayım, uçmasın. Diğer kasalarım da şöyle suyunu sarksın bir güzel. Ve videom da bu kadar olsun. Bugün böyle çektim arkadaşlar size böyle fıstık. Bu ikinci videom sanırım. Şöyle bunlar kasada sarkacaklar. Sarktıktan sonra belki annem dedi yağmur yağabilir kızım gece dedi. O yüzden annem yarın bunu serecek. Ben bir kasasını serdim bu şekilde. Şöyle hem suyunu e, sarksın hem yerinde kurusun diye. Hem size göstereyim diye. Bugünkü videom da bu kadar olsun. Bir dahaki videolarımda görüşürüz inşallah. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.